QNB Finansbank'tan bayrama özel günde 15 liradan başlayan taksitlerle 15 bin lira ihtiyaç kredisine başvurmak için TC kimlik numaranızı 5030'a mesaj atın. Dilerseniz 3 ay sonra ödemeye başlayın.
Kredi finansçıdan, finansçıdan alınır.
Yıllar önce çok oluyoruz dedik. Sonra gerçekten çok olduk. Tam 26 yıl. Çok çalıştık. Çok ürettik. Çok sevdik. Çok sevildik. Sevildikçe hep çoğaldık. Bugün dünyanın her yerinde G'nin adı Türkçe. Bu topraklardan dünya markası çıkar derken çok haklıydık. Daha yapacak çok işimiz var. Çünkü biz maviyiz. Çok mu çok maviyiz. Mavi halka arz ediliyor. Dünyayı Türk cinine hayran bırakan, 35 ülkede yılda 1 milyon yeni müşteriye ulaşan Mavi'ye ortak olma zamanı. Talep toplama tarihleri 8-9 Haziran 2017. Bizimle çok olmaya var mısınız? Mavi.
Yeni Tepe İzmir. Lansmana özel 156 bin liradan başlayan fiyatlarla. Daha ne olsun? Yeni Tepe İzmir. Yeni bir İzmir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve İller Bankası güvencesiyle.
Siz?
Meyve suyu lütfen.
Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, kebap ile ayran ayrılır mı hiç?
Ne yersen ye dışarıda, Çamlıca ayran iç yanında. Doya doya için.
Habertürk'ten LYS'ye doğru sınav rehberi. Üniversiteler için lisans yerleştirme sınavları 10 Haziran'da başlıyor. LYS'de bu yılın en önemli değişiklikleri neler? İlk kez yöneltilecek açık uçlu soruları nasıl çözeceksiniz? Bu sorular nasıl kodlanacak? Geometri testinin çıkarılması puanları nasıl etkileyecek? Hangi bölüm için hangi sorular daha çok puan getiriyor? Geçmiş yıllardan farklı hangi konulardan soru çıkacak? YGS açığınızı LYS'de nasıl kapatabilirsiniz? Pervin Kaplan'ın hazırladığı LYS'ye doğru sınav rehberi yazı dizisi bugün Habertürk'te. Kaçırmayın.
Yaklaş. Kazandıran taktik belliyken sen niye banka banka geziyorsun?
Ne yapayım hocam?
Şimdi doğru Fiba Banka'ya gidiyorsun. Paranı kiraza yatırıyorsun. Hoş geldin faizini kapıyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Hadi aslanlarım benim.
Büyük taktik hocam.
Fiba Banka Kiraz Hesap'ta hoş geldin faizi %13,75. İster şubeden, ister internetten.
Taktik Fiba Banka.
Tacirler Yatırım veri ekranını sunar. Tacirler Yatırım veri ekranını sundu.
İngiltere ve Fransa genel seçimlere gidiyor. Brexit için pazarlık masasına güçlü oturmak isteyen Başbakan May ve popülizm rüzgarına karşı koymaya çalışan Fransa Cumhurbaşkanı Macron sandıktan istediklerini alabilecek mi? Piyasaların sonuçlara tepkisi ne olacak? Avrupa'daki siyasi rüzgarın piyasalara etkileri sektör uzmanlarının yorumuyla gün boyu Bloomberg HT'de.